Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki dün deneme gelmemişti. Bugün sizler için iki tane güzel denemem olacak. İlk önce dokuzuncu deneme, ondan sonra da onuncu deneme sizlerle beraber olacak değerli arkadaşlarım. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Abone olun, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Şimdi ben konuşurken arkadaşlarım bu soruyu çözmüştür bile. İlk sorumuz uygarlık tarihinden. Ne diyor hocam? Yukarıdaki sözlerde verilen icadın ilk kez kullanılması aşağıdaki ilk çağ uygarlıklarından hangisi tarafından gerçekleştirilmiştir? Şimdi alim unutmuş, kalem unutmamış. Bir amaç ancak yazıya geçirildiğinde güç kazanır. Söz kulağa, yazı uzağa gider. Söz uçar, yazı kalır. Bizden yazıyı icat eden uygarlığı istiyor değerli arkadaşlarım. Buradaki cevabımız Sümerler olacaktır. ÖSYM'de böyle dolayılıyor ama gerçekten cevaplar çok basit oluyor. Hititler, Pankuş Meclisi'ni unutma. Kraliçe Tavananna. Fenikeliler Doğu Akdeniz'de kurulan bir uygarlıktır. Alfabeyi buldular. Çinliler kağıt, barut, pusula ve matbaayı icat ettiler. Mısırlılar hieroglif yazısını unutma. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Ayrıca piramitleriyle ünlüdürler. Mumyacılığıyla ünlüdürler. Cevabımız Sümerler olacaktır. Kral Urugakina'yı da unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. İkinci sorumuz güzel bir soru. Bakalım doğru yapabilecek olan çıkacak mı? Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Güneşin battığı yere kadar zapt ederim diyerek Bizans'a meydan okuyan Avrupa On Devleti'nin Kağan'ı Doğu Roma'yı daima baskı altında tutmuş, Batı Roma ile iyi münasebetler kurmuştur. Şimdi değerli arkadaşlar, şıklarda önemli kişiler var. Şimdi İrnek Atilla'nın oğludur. Boncuk pek fazla bilgi yok. Ruva, Ulduz ve Valamir'i bilmen lazım. Cevabımız burada Ulduz zaten. Ruva Bizans'ı ilk kez yıllık vergiye bağlayan Avrupa hükümdarı iken Valamir Avrupa Hun Devleti'nin kurucusudur. Cevabımız Ulduz olacaktır. Ne diyor? Bakın denge politikası takip ediyor burada. Doğu Roma'yı baskı altında tutarken Batı Roma ile iyi ilişkiler kuruyor. Arkadan vurmasınlar diye. Güneşin battığı yere kadar zapt ederim diyen Avrupa hükümdarı kimdir? Ulduz'dur. Çıkabilir. Üçüncü sorumuz. İslam tarihinden aşağıdaki devletlerden hangisinin Bağdat'ı ele geçirmesi sonrası Abbasi Devleti yıkılmış, Abbasi Hanedanı'ndan bir grup Memlüklere sığınmıştır? Değerli arkadaşlarım, bunu yapan kişi Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han'dır. Şimdi Çağatay ve Kubilay Hanlığı e, Cengiz Han İmparatorluğu dağıldıktan sonra ortaya çıkan devletlerdir. Değerli arkadaşlarım, Karahitaylar biliyorsunuz ki Büyük Selçuklu Devleti ile yaptıkları Katvan Savaşı'nı kazanmışlardır. Ve bu durum Büyük Selçuklu Devleti'nin zayıflama sürecine girmesine sebep olmuştur. Büveyhiler Şiilerdir değerli arkadaşlarım. Tuğrul Bey bunları mağlup etmiştir. Cevabımız İlhanlılar olacaktır. Dikkat edelim. Dördüncü sorumuz sıralama bizden istenebilir. Türk İslam tarihinde yaşanan yukarıdaki savaşların oluş sırası aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru sıralanmıştır? Şimdi burada tarihleri bilmemiz lazım. Dandanakan tarihimiz bin kırk değerli arkadaşlarım. Bilgiyi vereceğim şimdi. E, Miryokefalon bin yüz yetmiş altı, Malazgirt bin yetmiş bir, zaten bilmeyen yoktur. Cevabımız bir, üç ve iki olacak değil mi?
E, bu cevabı vereyim sizlere, sonra da bilgi vereyim. Değerli arkadaşlarım, Dandanakan Savaşı sonucu Büyük Selçuklu Devleti resmen kurulurken Gazneliler yıkılma sürecine girmiştir. Mirokefalon Savaşı ile Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Biz bu savaşa yurt tutan savaş diyoruz. Malazgirt Savaşı yurt açan savaş olarak bilinir. Alparslan Rumen Diyojen'i mağlup etmiştir. Anlaştık mı? Cevabımız bir, üç ve iki olacaktır. Beşinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde başkentin Bursa'dan Edirne'ye taşınmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Ben buna benzer bir soru bekliyorum. ÖSYM böyle yerlerden seçmeyi çok seviyor. Cımbızla alıyor resmen değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti neden başkentlerini değiştiriyordu? Haç Seferi. Haç Seferi, Birinci Haç Seferi sonrası merkezi İznik'ten Konya'ya taşıyan Türkiye Selçuklu Devleti'dir. Bunu geç. İskan siyaseti yerleştirme politikasıdır. Başkent değişikliği ile alakalı bir durum değil. Fetihlerin yönü doğru cevabımız. Moğol baskısı ilk başlarda olsa da sonraki zamanlarda durmuştur değerli arkadaşlarım. Çünkü Osmanlı Moğollardan uzaktı, komşu değildi. Komşu olsaydı oho. Birinci Kosova Savaşı e, Haçların mağlup edildiği savaştır. Birinci Murat Savaşı sırasında şehit düşmüştür değerli arkadaşlarım. Cevabımız ne olacaktır? Fetihlerin yönü olacaktır. Osmanlı Devleti'nde başkentlerin değişiklik sebebi fetihlerin yönüdür değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Fetih eksenine göre hareket ediyor Osmanlı. Altıncı sorumuz güzel bir soru. Verilen devlet görevlilerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin ilk dönemlerinde divan üyesi olmadıkları halde daha sonra sürekli üye durumuna gelmişlerdir? Bak şimdi kazasker ve defterdar sürekli üyelerdir. Biri kadı ve müderris ataması yaparken diğeri mali işlerden sorumludur. Ancak Reisül Kitap sonraki dönemlerde sürekli olacaktır. Günümüz Dışişleri Bakanı'dır. Bunu aldık. Kaptanı Derya Donanma Komutanı'dır. Sonraki dönemlerde divana katılacak ve sürekli olacak. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? En önemli Kaptanı Derya biliyorsunuz ki Hızır Reis'tir. Yani Barbaros Hayrettin Paşa'dır. Cevabımız üç ile dört olacaktır. Dikkat edelim. Reisül Kitap'la ilgili soru gelebilir. Dikkat dikkat. Yedinci sorumuz. Yine Osmanlı tarihinden. E, son soru sizde bu arada yine. Osmanlı millet sistemi içinde Gregorya milleti on dokuzuncu yüzyılda da millet-i sadıkı olarak adlandırılan ulus aşağıdakilerden hangisidir? Eğer kışkırtma olmasaydı bu ulus e, sadık bir millet olmaya devam edecekti. Değerli arkadaşlarım biliyorsunuz ki e, Rumlar Osmanlı'ya karşı isyan etmişlerdir. Gürcüler, Çerkezler, Azeriler. Zaten biliyorsunuz ki Azerbaycan, Ermenistan e, ve Gürcistan ilerleyen zamanlarda Kafkas Cumhuriyetleri ismini alacaktı. Burada millet-i sadıkı olarak bilinen topluluk ulus Ermenilerdir değerli arkadaşlarım. Rus kışkırtması sonucunda Osmanlı'dan ayrılma kararı alıyorlar. Sekizinci sorumuz. Hadi bakalım. Osmanlı Devleti'nde çok partili bir yaşamın görüldüğü ikinci Meşrutiyet döneminde partilerinden hangileri kurulmuştur? Türk tarihinde ilk defa çok partili hayata ne zaman geçilmiş? İkinci Meşrutiyet'in e, ilanıyla. İttihat ve Terakki olmazsa olmaz. İçinde Mustafa Kemal de var, Enver Paşa da var, Talat Paşa da var, Cemal Paşa da var. Ahrar Prens Sabahattin'in önderliğinde kuruldu. Islahat-ı Esasiye Osmaniye Şerif Bey tarafından kuruldu. Terakkiperver, oho Terakkiperver bak karıştırma. Terakkiperver Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir. Bizden Osmanlı'yı istemiş. O yüzden cevabımız ne olacaktır? bir, iki ve üç olacaktır. Az kalsın burayı işaretliyordum. Sınavlarda dikkat edin siz de. Dokuzuncu sorumuz. Görünüyor değil mi değerli arkadaşlarım? E, çünkü <laughs> artık e, gitgide soru sıkıntısı çekiyorum değerli arkadaşlarım. Misak-ı iktisadi kararlarına göre çıkarımlarından hangilerine ulaşabilir? Şimdi değerli arkadaşlarım, okuyalım birlikte. dört Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde misak-ı iktisadi yani ekonomik andı kabul edildi. Kongrede alınan kararlardan bazıları şunlardır. Ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları kurulmalıdır. Türk vatandaşı yerli mal kullanımına teşvik edilmelidir. Çiftçiden alınan aşar vergisi kaldırılmalıdır. Makineleşmeye geçmeli ve tarım makinelerinin Türkiye'de üretilmesi sağlanmalıdır. Demiryolu yapımına ağırlık verilmelidir. Türkiye'deki limanlardan Türk denizcileri yararlanmalıdır. Kabotaj hakkı konusunda tam bağımsızlık sağlanmalıdır. bin dokuz yüz yirmi bunların çoğu gerçekleşecek değerli arkadaşlarım. Şimdi ulaşım alanında iyileştirme. Ne diyor? Ee, az önce demiryolu. Tamam, buna ulaştık değerli arkadaşlarım. Bir olmayan yerleri eleyelim. Gitti, gitti, gitti. Ekonomi, ekonominin millileşmesi. Yerli malı diyor değerli arkadaşlarım. Yurt dışında bulunan sanayi dalları diyor. Tamam. Çiftçinin üstündeki ekonomik yükün hafifletilmesi, aşağı vergisi değerli arkadaşlarım. Buna dikkat edelim. Ham maddesi Türkiye'de olan ürünlerin ihraç. Oh. Var mı öyle bir şey? Değerli arkadaşlarım. Yok. İthalat ve ihracatla alakalı bir şey yok burada değerli arkadaşlarım. Sadece diyor ki ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları. Ham maddesi yurt içinde. İhraç yok diyor. İhraçla alakalı bir durum yok. Dikkat edelim. Öğrencilerim öncüllü sorularda çok takılıyorlar. onuncu sorumuz. Mustafa Kemal'in İngiliz subayına verdiği cevabın aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle bağlantılı olduğu söylenebilir? İngiliz Ataşe Militeri Albay Ross'un siz hangi soylu ailedensiniz sorusuna Atatürk şöyle cevap vermişti. Anasının babasının soyluluğu ile övünen Theodos, İtalya Yarımadası'na inmek isteyen Türk Atilla'ya barış görüşmesinde, barış görüşmesinden önce sormuş. Siz hangi soylu ailedensiniz? Atilla da ona cevap vermiş. Ben soylu bir milletin evladıyım. İşte cevabım da size budur. Ben diyor bak. Ben soylu bir millet diyorsa cevabımız milliyetçilik. Devletçilik ekonomiyi, sermayeyi esas alır. İnkılapçılık daima yenileşmeyi, hareketliliği öngörür. Laiklik din ve devlet işlerinin ayrı olmasını öngörür. Cumhuriyetçilik ulus iradesini öngörür. Cevabımız milliyetçilik. Son soruya geçmeden önce son soru sizde. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğeni paylaşmayı unutmayalım. Siz orada sadece düşmanı değil, milletin makus tarihini de yendiniz. Sözü hangi savaştan sonra söylenmiştir? Mustafa Kemal'in tarihe geçen sözlerinden biri. Bu savaş, yani bu söz hangi savaştan sonra söylendi? Yorumdayız. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.